Küçükken bana dedi Bursaspor bir gün şampiyon olacak dedi.
Ne dedi? Ha, oldu mu peki?
Olmadı mı peki? Nerede yaşıyorsun sen?
Ben Fenerbahçe şampiyon oldu zannediyorum.
Aşkım, onlar kendini öyle zannediyor, öyle zannediyor.
Fenerbahçe olmadı yani.
Şşş, sus, yerin işitme cihazı var ama gözünü seveyim, kimse duymasın.
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Babanın söyleyip de bilemediği bir şey oldu mu?
Ya işte diyor ki Fenerbahçe Türkiye Kupası'nı alacak diyor. Her sene.
Aldı mı peki?
İşte onlar aldı zannediyorlar ha.
Aşkım babam Fenerbahçeli mi?
Yok, Beşiktaşlı.